Merhaba, bugün 2 Ağustos 2011 günlerden Salı. Bugün kurucusu ve yöneticisi olduğum Bulunmaz Kültür Merkezi bünyesinde bulunan şiir işliğine değinmek istiyorum. Ben amiyane tabirle, kanıksanmış söylemle kendimi bildiğim bileli şiir sanatıyla içli dışlı bir insanım. 20 yaşıma dek sosyoekonomik olarak proleter olmama karşın ideolojik olarak sağ diyebileceğimiz bir politik bilincin rüzgarıyla hareket ediyordum. Ya da teolojinin rüzgarıyla hareket ediyordum. Tabiri caizse tırnak işaretiyle İslamcı bir kafa yapısına sahiptim. Her ne kadar bir yandan proletaryanın sıcak alevini yüzümde hissetsem de ailemin yönlendirmesi ve çevresel koşullar, içinde bulunduğum semtin dayatması sonucu sağcı diyebileceğim bir çizgideydim. Öyle olmasına karşın şiirler yazıyordum ve koşullarım kapsamında bunları bazı yerlerde, şu anda adlarını gerçekten anımsayamıyorum, yayınlatıyordum. Yayınlatmaya çalışıyordum en azından. Dolayısıyla ben kendi adıma hangi siyasal rüzgarın etkisinde olsam da, hangi ideolojik dünyanın rengine bürünsem de şiirden uzak yaşamadım, yaşamıyorum, yaşamayacağım. Özellikle 20 yaşımdan başlayarak, yani 37 yıldır sosyalist dünya görüşünü benimseyen, Marksist estetiğin bilincine varan, diyalektik materyalizmin izinden giden bir insanım ve bilimsel sosyalizmin ışıltısını seven, onun ışığıyla beslenen bir insanım. Herhangi bir insan hangi dünya görüşüne sahip olursa olsun şiirsiz yaşayamaz. Yaşadığını sansa bile o bir yaşam değil, sadece biyolojik, bitkisel bir yaşamdır. Bence şiir nesnel olarak, özdeksel olarak, maddesel olarak, maddi olarak doğada ve toplumda var. Ancak bu doğada ve toplumda var olan şiirin imgesel iz düşümünü yüreğinde hisseden insanlara şair deniliyor. Yoksa şiir platonik olarak ideler bağlamında gökyüzünde, gökyüzünün 7 kat yukarısında asılı kalmış, donup kalmış dogmalar değil. Ben bu bağlamda gücüm oranında her zaman için Bulunmaz Kültür Merkezi bünyesinde, Bulunmaz Tiyatro bünyesinde şiir işliği yaptım, yapıyorum, yapacağım. Ben bu şiir işliğimi sürdürürken bir de bana yardımcı tırnak işaretiyle olan kişiler, örnekse Oğuzcan Önver, Bulunmaz Kültür Merkezi sanatçılarından, zamanla o denli hızlı ve o denli şimşek hızıyla imgesel gücün ayrımına varıyorlar ki ister istemez bu gençlere yine tırnak işaretiyle olanak sunmak durumunda kalıyorum. Benim bütün ödüllere karşı tavrımı benimseyen, içselleştiren ve toplumsal olarak bu tavrımı kamuoyuna yansıtan Oğuzcan Önver'e şiir işliği yapmak ister misin dediğimde hiç düşünmeden "Aa, ben de şiir işliği yapmak istiyordum" deyip hatta biraz gülümseyerek yarı şaka yarı ciddi sizin yaptırdığınız şiir işliğini yine tırnak işaretinde söyledi kendisi. Kıskanıyordum dedi. Dolayısıyla ben de yaptırmak isterim dedi. Ve cumartesi günleri saat 16-17 arası bir deneysel süreç başlattı. Her cumartesi 16-17 arası Oğuzcan Önver şiir işliği yapılıyor burada.
Henüz yeni başladığı için katılımın az olduğunun ayrımındayım. Ancak nasıl ki ben ısrarla ve inatla, devrimci tavırla oyunculuk ve yazarlık çalışmalarını hiç kimse gelmese bile sürdürme başarısı elde ettiğimi gördüyse Oğuzcan Önver, birkaç kişi gelse bile, nasıl ki zamanla bu onlarca 20 kişiyle, 30 kişiyle ilerlediyse, zaman zaman ikiye bölmek zorunda kaldıysak, Oğuzcan Önver'in de bu çalışmasına, yani şiir işliği çalışmasına ilginin çok yoğun olacağı kanısındayım. Çünkü Oğuzcan Önver 2 yıl aşkındır Bulunmaz Kültür Merkezi'nde olmasına karşın o alçak, o namussuz, o şerefsiz linç kampanyası içerisindeki 1100 kişinin attığı herhangi bir çengele hiçbir zaman için tutsak olmadı. Dolayısıyla devrimci imgeler oluşturan devrimci şair Oğuzcan Önver henüz 18 yaşını bile bitirmemiş olmasına karşın Tutkal adlı çok görkemli bir roman yazdı, şiirler yazıyor, resim yapıyor, fotoğraf çekiyor, deneysel ve kısa filmler çekiyor, tiyatro oyunları yazıyor, makaleler yazıyor, polemik yazıları yazıyor ve en önemlisi tamamıyla hiperaktif diyebileceğim ya da interaktif diyebileceğim internet ortamındaki yazan, yöneten Oğuzcan Önver adlı sitesini yüzlerce insanın izleyebileceği bir konuma, duruma getirdi. Özellikle şiir simsarı diyebileceğim Enver Ercan Giller familyasına karşı müthiş ve büyük bir mücadele veren Oğuzcan Önver'in bu devrimci şair tavrını benimsiyorum, önemsiyorum, destekliyorum. Bugün 2 Ağustos 2011 günlerden salı, iyi akşamlar.